Yönetmenliğini Recai Karagöz'ün, yapımcılığını Sener Ayar'ın üstlendiği ve senaryosunu Eda Tezcan'ın kaleme aldığı Show T V'nin sevilen dizisi Aziz, Cuma günleri ekranlara geliyor. Başrollerinde Murat Yıldırım, Damla Sönmez, Simay Barlas, Fırat Tanış ve Ahmet Mümtaz Taylan'ın yer aldığı O üç Medya imzalı Aziz dizisi arttırdığı reytingleriyle dikkat çekiyor. Dizinin yeni bölümleri merak içerisinde bekleniyor. Cuma günlerine damga vuran fenomen yapım Aziz'de sürpriz bir ayrılık gelişmesi yaşandı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın aktardığı habere göre Aziz'de Handan karakterine hayat veren Ayten Soykök fenomen projeye veda etti. Öte yandan Aziz dizisinin reytinglerde başarılı sonuçlar aldığı net bir şekilde görülürken dizinin yeni sezonda da ekranlara geleceği düşünülüyor.